Merhabalar, Elif'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem rengiyle tam kıvam, tam ölçü çilek reçeli tarifimi paylaşmak istiyorum. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. 1 kilo küçük boy reçellik çileğimizi ayıklayalım ve güzelce yıkayarak süzgecin içerisinde iyice süzdürelim. Daha sonra tencerenin içerisine bir kat çilek, bir kat şeker olacak şekilde yerleştirelim. 750 gram şeker kullandım. Daha sonra tencerenin kapağını kapatarak buzdolabına kaldıralım ve bir gece buzdolabında bekletelim. Bakın ertesi günü çilekler kendi suyunu saldı. Ocağa alalım ve kısa yakın orta ateşte hafifçe karıştırarak kaynamasını sağlayalım. Kaynamaya başladıktan sonra yarım çay kaşığı kadar tereyağı ekleyelim ve çileklerimizi yaklaşık 10 dakika kadar kaynatıp bir kevgir yardımı ile bir tabağın içerisine alalım. Bunu yapmamızın nedeni çileklerimiz fazla yumuşamasın ve rengi de kararmasın diye. Ben yaklaşık 10 dakika kadar kaynattım ama sizin çileğinizin miktarına ve büyüklüğüne göre bu süre değişebilir. Çileklerimizi içerisinden aldıktan sonra reçelimizin suyu kıvam alana dek kontrollü bir şekilde kaynatmaya devam edelim. Ve üzerinde oluşan köpükleri mümkün olduğu kadar almaya çalışalım. Kıvamına bakmak için bir tabağın içerisine bir miktar suyundan alalım ve derin dondurucuda soğutalım. Bakın kıvamını görüyorsunuz. Kıvamı koyulaştı. 1 çay kaşığı limon tuzu ve 1 yemek kaşığı limon suyu ekleyip karıştıralım ve daha sonra ayırmış olduğumuz çilekleri içerisine tekrardan ekleyelim. Yaklaşık 5 dakika kadar kısık ateşte kaynatalım ve reçelimizi ocaktan alalım. Ve dediğim gibi pişirme süresini çileğinizin çokluğuna ve büyüklüğüne göre ayarlamanız gerekli. Bakın tamamen soğumuş halini görüyorsunuz. Kıpkırmızı rengiyle tane tane harika bir çilek reçeli oldu.